yirmi dört Y K S tayfa dikkat! ÖSYM iki bin yirmi dört O B P ve eğitim bilgileri güncelleme tarihini açıkladı. Sıralamalara direkt etkisi var. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Y K S iki bin yirmi dört başvuruları devam ediyor. Başvurular yirmi altı Şubat tarihinde sona erecek arkadaşlar. ÖSYM, O B P yani Ortaöğretim Başarı Puanı ve Eğitim Bilgilerinin güncelleme tarihini de açıkladı. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan Y K S sınavı ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Evet, Ortaöğretim Başarı Puanı, O B P ve eğitim bilgilerini güncelleme ne zaman yapılacak? Bu konuda çok soru geliyordu sizden. Tarih belli oldu. O B P önemli arkadaşlar. Sıralamalara direkt olarak etkisi oluyor. Bu güncellemeyi özellikle on ikinci sınıflar aman ihmal etmeyin. ÖSYM yirmi dört yirmi sekiz Haziran tarihleri arasında O B P ve eğitim bilgilerinin güncelleme işleminin yapılacağını açıkladı. Ortaöğretim başarı puanınızı yani diploma notunuzu ve eğitim bilgilerinizi kontrol edeceğiz, onay vereceğiz. Eğer burada bir hata varsa bunu düzelttireceğiz arkadaşlar. Önemli. Ben sizlere uygulamalı olarak tarihinde nasıl yapılacak anlatacağım. Önemli bir konu, O B P sıralamalara direkt olarak etki edebiliyor arkadaşlar. Unutmayın, gelişmeleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.